Evet, selam arkadaşlar. Şimdi en iyi altılı ile birlikteyiz. En iyi altılıya şöyle bir bakalım. Neler verdik, neler yaptık. Çoğunlukla benim e, kendimin bulduğu üç dört futbolcuyla birlikte elimde olanlarla da yaptığım bir şey. Bunun yüzde otuzu kırkı, yani şöyle söyleyeyim, şu, şu dörtlünün Futbin'de bir benzeri vardı. Ona yakın bir kadroyla kurdum. Daha da ben ucuz olduğunu düşünüyorum. Şöyle siz isimlere yine bakarsınız. iki yüz, beş yüz elli, e, bin iki yüz, bir an bin dört yüz. Hadi bunun da iki yüz olduğunu şey yapayım. bin altı yüz, e, iki bin, iki bin dört yüz, iki bin dokuz yüz. E, bunun da beş yüz diyelim. üç bin üç yüz herhalde. üç bin beş yüz, dört bin. dört bine çok rahat bir şekilde bunu yapıyorsunuz. Ee, şuna bir denedim de bu aşırı pahalı. Şunu geçelim. Evet, böyle bir kadromuz var. dört bine, üç bin beş yüze elinizde bunlardan ya da benzer futbolcular varsa belki bir iki tanesiyle birlikte üç bin beş yüz civarına yapabilirsiniz. Bu şeylerde de zaten üç bin altına genelde olmuyor neredeyse. Ee, açalım bakalım altın oyuncu paketinden ne verecek? Jackson. Çok dillendirdik. Jackson verdi. Patrick Schick'i göstermiyor. Ya şu duplicate olunca çok üzülüyorum ya. Orada şey vardı. Ben bunu yapmadım galiba. Neyse, onu da birazdan bir sonraki videoda gösteririz. İşinize geldiyse bu video, yani kurmada hızlandırdıysa like'ınızı, yorumunuzu alırım. Hala kanalıma abone değilsen abone olmanı rica ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendine bak. Allah'a emanet ol. Bay bay.